Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Biliyorsunuz ki hemen konuya giriyorum. Bir saniye bir başka bir şey konuşmayacağım. Sıla daha yeni benim odayı sinema yaptı. Ya bunun muhabbetini hala açacak mıyız kanka? Hiç kanka görmek.
Yırttı.
Yeter! Bekle geliyorum, mikrofon takıyorum. Ama bana şaka yaparken arkadaşlar bildiğiniz gibi iki kere düşünülmesi gerekiyor. Bir haftadır sinema salonlarındaki gece biten bayat mısırları, catering şirketlerindeki kalan mısırları, dizi setlerindeki kalan mısırları topladık.
Lan bu bayat mıydı? Biz yedik 2 saattir.
Ben de yiyeceğim ki şimdi.
Ve bu videoda Sıla'nın odasını tam tamına 10.000 tane mısıra dolduruyorum.
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Ben çok iyi gözükmüyor muyum oğlum? Şöyle bir çek kanka beni. Ben Saadettin Teksoy. Video yayınlarım. <laughs> Bir haftadır hastalıktan öyle bir ölüyorum ki sürekli bitik bir haldeyim. Sürekli. Kanka bir salgın mı ne var? Kayıttayız dostum, gel hastalık konuşuyoruz.
Hastalık mı?
Evet <coughs> bak <coughs> şeyin motoru tekleyen araba gibiyim. <coughs> Oha oğlum dur. <coughs> Ahmet Can Dündar yaşadıkları bitiriyor dostum.
Çok şükür.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz tabii Sıla'nın bana yaptığı afişler vardı, bir filmler vardı. Ama bilmiyor ki buradaki en iyi senarist benim Alperen. Kilo vermeye çalışan Ahmet'in hazin sonu. <laughs> Kasım'da mı çıkıyor? Çok iyi.
Evet.
Keşke böyle Ahmet Cin yapacaktım. Buraya Cin gibi bir korku filmi mallık yapacaktım. İkiz kardeşlerin hayat hikayesi.
Biz böyle şeytan şeyler düşünmüyoruz.
Ha bir dakika, benden iki tane mi var?
Tabii.
Hayır, dünyayı gör.
Ben bunu izlemek istiyorum.
Şimdi filmleri kes. Bekle, bekle, bantımı hazırlayayım önce.
Hepsi gelmesin ya.
Birinci afişimi buraya yapıştırıyorum. Ben de buraya bir sinema salonu yapıyorum Alperen ama film yok. Buradaki filmi ben çekeceğim şimdi ben. Bir Netflix belgeseli. Kısa Kadın. Türkiye'nin en kısa kadını. Bir iPhone kadar kanka. Mert Eren'i davet ettim oğlum. Sıla'dan önce odayı Mert Eren görecek. Sıla enayisi aşağıda kahve içiyor. İleride şurada bir tane Pablo var. Mert gelecek. Önce Mert görecek burayı. Ondan sonra Mert'le Sıla'yı beraber karşılayacağız.
Sıla yan koltuğa oturabiliyor. <laughs>
Gidemeyecek kadar küçük olduğu için gördüğün gibi. Küçükken daha küçüktü bu.
Annem bana şey yaptı.
<laughs> Bu en iyisi ya. Bekle. Bunu buraya yapıştırayım. Göstermeyelim. Sonra bunu yapıştırdıktan sonra en son bunu göstereyim. Ama bunu kapıya yapmak istiyorum. Ne olur burayı çekme. Bu böyle kalsın. Şimdi hemen bunu. Nereye bu?
Çok Esma çok.
Buraya. İşte o. Protez tırnak. Protez tırnak seven Sıla'nın hazin sonu. 12 Aralık'ta yayında. İşte şimdi asıl o afiş arkadaşlar. Tada! Sünnet çocuğu firarda. Sünnetten kaçan Sıla'nın hikayesi. Ahmet Can Dündar'dan. Kayda değer bir eser Alperen'im. Düğününü yaptık biz bunun. Salon tuttuk. Arkadaşlar Sıla Dündar'ın sünnet düğününe hoş geldiniz.
Yeter kardeşim. Bu insanlar benim geçmişimle artık dalga geçiyorsa ben de onları geçmişlerinden vuracağım. Ben bilmiyor muyum şimdi Enes Batur'un videosunda Mert Eren çıkarmayı ortaya?
Popolarını çekilmiş popoları.
Ha? Ya da Enes Batur'un partilerinde Mert Eren'in rezilliklerini anlatmayı bilmiyor muyum yemek videolarında artık? Neyse.
Sevdiğin Türk rapçi kim?
Uzi. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok.
Tamam, şimdi hazır mısın?
Var farkın.
Bakalım.
Oha, Uzi mi gelecek?
Hazır bekle.
Mısır koydum tavaya da başladı patlama. Mısır koydum tavaya da başladı patlamaya. Oğlum! La çok iyi ya! Bunu yaptığıma inanamıyorum oğlum. Oo! Yemin ederim bak Sıla'nın en çok sinirleneceği şakalardan bir tanesi bu olacak. Çünkü çok kötü kokuyor kanka. Arkadaşlar bunlar bir de bayat. Biz bunları almasak çöpe gidecekti, öyle düşün. Kokuyor yani bunlar. Bayat bayat. Yağ yağ kokuyor. Hamsi koydum. Yok. Mısır koydum tavaya da başladı patlamaya. Oh! Bantım. Abi gerçekten var ya. Birazdan babamı görüntüler mısırları dökünce. Hadi bir hızlandırma yapalım. Hep beraber bir yandan dolduralım mısırları. Ne diyorsunuz? Teşekkürler Alperen Bey. Hemen size takviye edeyim. Devam. Oğlum çok iyi lan. Oğlum bu nasıl toplanacak? Ananı satayım. Arkadaşlar bu tarzda videonun devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Artık 5 milyon da olmamız lazım. Kanka şarkı çıkacak. Biz hala 5 milyon olmadık. 5 milyon olunca mı çıksa kanka şarkı acaba? Bunu bir düşüneceğim ama bizim acilen artık 5 milyon olmamız lazım. <laughs> Bakalım tadı nasılmış? Batu gel şöyle gidelim. Al eline kanka sen de şu kadar. Bundan sonra mısır dostluğu. Arkadaşlar daha fazla bu tarzda video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bazı sınırları çok aşmak oluyor.
Sıla ciddi anlamda beni mahvedecek kanka. Ciddi anlamda yani.
Ya bu ne ya, bu ne ya? Çok aklına geldi mi bu ha? Bayağı, bayağı iyi yani.
Hani bu saatten sonra o kız benim odamın ortasına ben evet demek zorundayım. Teşekkür ederim demek zorundayım. Şimdi ben diyorum ki kanka babamı arayayım bir görüntülü göstereyim. Çünkü bayağıdır böyle videolarda babamı arayıp göstermiyorum. Aa ya müsait değilse? Dur bakayım. Belki çalışıyor olabilir. Başkan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi şu an bir şey yaptım yok.
Sıla'nın odasındayım babacım. O geçen gün benim odamı sinemaya çevirdi. Ben de bir intikam almaya düşündüm ondan. Sinemalarda en çok ne yenir biliyorsun. Yani mısırı insanlar sever. Bak şimdi mesela. Filmler bunlar. Sünnet Çocuğu Firarda. Kısa Kadın. Bir Netflix belgeseli. Baba bunlar bana yapılmış olsa da kahkaha atıyordum. Bak kızın diye gülmüyorsun şu an.
Hayır. Ben diğer esas önemlisini merak ediyorum. Afişleri değil. Allah senin iyiliğini versin.
Oğlum ne yaptın lan?
Ama var ya hafta içi canım çıktı bunları alacağım diye. Bütün sinemaları gezip bayatlamış atılacak mısırları çuval çuval topladık.
Nasıl temizlenecek orası?
Vallahi onu da kızın düşünsün canım. Tamam mı? Bu işler böyle. Alış baba alış. Hadi öpüyorum seni. <laughs> Ya o bana yaparken iyiydi.
Yeter kızın evini mahvetme.
Ben kanka hep böyle oluyor ya. Niye bu ailede küçük kızlar daha çok seviliyor ya? Sıkıldım. Bana kaderimin bir oyunu mu baba?
Ama o seninkine çok güzel bir şey yaptı bak, sinema salonu yaptı.
E tamam da bilgisayarımı çıkardı. Kurduk o kadar. Benim bilgisayarıma sıkıntı çıkmış. Birazdan videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım, görürsün. Baba öpüyorum seni. Şu mısırlardan birazcık yiyelim. Gel sana da ikram edeyim babacığım.
Abi.
Bayat bayat bir acı acı.
Yeme o bayat mısırları, zehirleneceksin.
Bana bir şey olmaz. Hadi öptüm. Birini daha arayalım. Kimi arayalım ya? Mert gelecek zaten. Sıla, babam. Başka kimse kalmadı ki. Tamam Mert'i çağıralım geri. Gelsin. Sıla'yı da bir yoklayalım birazdan ne zaman gelecek. Açmıyor. Arkadaşlar ben şimdi Mert'i aradım. Mert'e ulaştım. Mert bir 5-10 dakika geliyor fakat şans eseri eve annem denk geldi. Şimdi annem geldi. Ben annemin tepkisini alacağım. Anne!
Efendim?
Gel gel. Sen bu kızın yani ne kadar pasaklı bir kız olduğunu asla bilmiyorsun yani. Şu ne yap?
Bu ne ya? İnanmıyorum Ahmet sana ya. Allah!
<laughs> Dostum hoş geldin.
Dostum merhaba. İlk önce bir hazırlık yapman gerekiyor.
Garip kokular. Garip kokular alıyor musun evden?
Ben sanki sinemaya girecekmişim de seansa 10 dakika geç kalmışım.
Çöp. Aa. Geçenlerde Sıla benim odayı sinema yaptı biliyorsun. Gelseydin. Afişe gülmüşsün görüntülü aramadan.
Biz bir şey söyleyeceğim.
Gördüm.
Oğlum o ne? Sinema mı yaptın eve?
Evet.
Oha kimin o?
Çok iyi değil mi?
Ya beni niye çağırmadınız? Eşyalar nerede?
Kaldırdım hepsini.
Abi eşyaları bana yolla sen.
Bak.
Birbirimizin üstüne konuşmaya başladık. Bir uyumsuzluk seziyorum.
Ya uzun zamandır çok hızlı YouTube üretmiyoruz ya.
<laughs> Yok sen hayır. Sen katları direkt gerçek hayatımıza entegre etmeye başladın.
Ha evet, kurgu tarafı yoruyor. Zafer'e çok revize atıyorum. Bu kadar onu direkt erken kesiyorum.
<laughs> Sıla nerede?
Dışarıda hadi gel. <laughs> Dur hadi gözlerini... Oğlum senin de gözünü nasıl kapatacağım?
Ben...
Ha şöyle yapayım.
Niye benim gözümde ne var ki?
Boyun yüksek. Aynen kanka, poposunu da streçleyelim. Hadi gel.
Kanka o kadar oraya kadar var mı ki?
Dostum koku nasıl?
Sinemaya 10 dakika geç kalmışım da oğlum sesler geliyor kanka.
<laughs> Açıyorum burada. Hazır mısın?
Hayır açma.
3, 2, 1.
Ben biraz gördüm.
Oğlum.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın kızın odasına?
Kanka o benim odamı sinema yaptı. Ben de sinema yaptım ama film yok. Ben çekiyorum.
Kanka bu ne?
Sünnet çocuğu firarda.
Oğlum bunlar...
Bayat bayat. Oğlum sinemalardan topladık. Bir haftadır sinema çıkışlarına gidiyoruz. Batu'yla beraber.
Ama tadı güzel abi bayat olmasına rağmen. Abi apartmana kokusu geliyor mısırın? Ama abi bayat dişim kırılacak.
Talaşa benziyor bu arada.
Abi bir şey diyeceğim. Güzel bir yapay zeka ile yapılmış bu arada.
Evet dostum, ne sandın?
Ama bir kaçak gelin afişi değil tabii.
<laughs> Bu ne?
Sen seversin bunu kanka. Bir Netflix belgeseli. Kısa kadın. Türkiye'nin en kısa kadın.
Sakın.
Ahmet Can Dündar'ın gözünden.
<laughs> Sıla içeride kaybolmasın oğlum.
Oğlum Sıla burada zaten şu an. Şu tepeciğin altında Sıla.
Gerçekten mi?
<laughs> Hayır hayır.
Bak bazıları tuzsuz sinemadan alınmış, bazıları Akasya'dan alınmış, bu ben anlarım.
Bak mesela nerede? Burada çok siyah olanlar vardı ha. Bak bunları aldığımız yer kötü patlatıyormuş demek ki, belli yani.
Kanka oradan da yemeyelim. Şu ne?
Ayıcık. Odayı streçledim kanka, hani şaka yapıyoruz da o kadar da yağ olmasın diye her yer.
Kanka çok kötü olacak buranın çıkışı, ben size söyleyeyim.
Hadi ne yapalım şimdi, sen biliyor musun? İçeri gidelim, Sıla'nın gelişini bekleyelim beraber.
Bence de bekleyin. Protez tırnak, tırnak seven Sıla'nın hazin sonu.
Aç ağzını Mert'im.
Yapay zeka mı?
Ben çizdim dostum.
Allah Allah. Bir kadın çizeceksin, dinleyerek mi?
Ağzını aç. Onun gibi unutup gitmeyeceksin.
Abi.
Dur sıra sıra. Aa!
Ah hadi. İlk sokan kazanır.
Ulan çok yakındı.
Yeah! Sen kazandın.
Gel gel bir daha. Dur ben özürlülük yap. Sana da bir tane ben atayım ya. Parayı şuraya atıyorum. Nasıl tutamıyorsunuz beyefendi?
Beyefendi ona öyle atıyorsunuz, bana böyle atıyorsunuz.
Beyefendi atıyorum, siz tutamıyorsunuz.
Elbet yakalayamam.
Buyurun. <laughs>
Kanka asıl şaka ne olur biliyor musun?
Kanka boş verelim ya.
Asıl şaka ne olur biliyor musun? Sıla buradan girmeyecek büyük ihtimal. Burada benim gibi duracak. Onu zınk diye atıp bütün saçını yağlamak olur onun.
Sen bunu yapar mısın?
Oldu sonra beni kessin. Protez tırnak 2 çeksin bana.
Ben söz seni koruyacağım bir şekilde.
Hayır hayır.
Söz.
Sana yap. Sana yap. Kadir içsin.
Oldu.
Kanka evin içi her yeri kokuyor bu arada. Salon kokuyor mu evin böyle?
En az orası kokuyor. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz artık yıl sonu geldiği için oylamalar başladı. Yine arkadaşlar bir oylamada yılın en iyi YouTuber'ına aday gösterilmişiz. Çıktı şimdi burada nasıl yapıldığını görüyorsunuzdur. Yorumlara ben linki bıraktım. Oradan tıklayıp oy vermeyi unutmayın. Bu sene oyları kazanmamız lazım Kadir'im. Çok çalıştık, çok çabaladık gerçekten. Sadece ben değil, izleyiciler de yani herkes her yerde yorumlar, beğeniler, like'lar patladı. Dostlar o yüzden yorum atmayı unutmayın. Şimdi artık Sıla'nın gelmesini bekliyoruz. Buyur Mert'im.
Aa çok teşekkür ederim beyefendi.
Afiyet olsun.
Ben bu arada kova boy istemiştim.
Bende şey var, kase boy oldu bu. Bu da bak mini kase boy.
Olsun. Ama bunlar da yenmiyor ki be kanka.
Olmayan da var. Tabii canım şimdi şu kapıdan bir yaklaşık 15 dakika, yarım saat, bir saat içinde bir kız gelecek. Fena bir film.
Yarım saat böyle kapı izleyeyim ya. Bir arasak mı nerede diye.
Bu sefer böyle tam böyle sürpriz olsun istiyorum.
Cidden eve gelene kadar bekleyecek mi?
Söyleyelim mi odasında olduğumuzu?
Hı?
Odasında olduğumuzu söyleyelim mi?
Bana öyle
Bence bir gel artık diye. Başka bir şeyden geldi.
Ses kaydı atalım şöyle. Odamdayım.
bakma,
Bence hiç söylemeyelim odasında, eve çağıralım. Neredesin? Hadi eve gel, dışarı çıkacağız, işimiz var falan.
Tamam hadi arıyorum.
Sen de Sıla aşkım diye mi kayıtlı?
Ben onu Domuz Ahmet diye kayıtlıyım abi.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Domuz Ahmet arıyor.
Geliyorum, yoldayım.
Ha?
Merhaba, Koyun Mert de burada.
Neredesin şu an? Kaç dakika? Kaç dakika?
Bir 12 dakikaya oradayım ben.
Tamam hadi öpüm, bye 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 bye.
Çokokrem Yavuz yazmış. <laughs>
Çokokrem Yavuz'un hikayesini bir gün sana anlatacağım. Çok komik. O Çokokrem mağazası öyle bedava.
Umarım düşündüğüm şey değil.
Çok kötü bir şey.
Evet, o zaman düşündüğüm şey.
Dostum bu arada önce ben bu şakayı bir senin evine yapmayı planladım önce. Senin bilgisayar odana.
Gerçekten bilgisayar odama yapsaydım belki biraz üzülürdüm.
Ya bütün evine yapıp yağlamak istemedim ama o oda kullanılabilir gibi geldi.
Bütün evime yapsaydı sen ne yapardım biliyor musun?
Ya bir şey yapmazdım bence.
Senin o burnunu bir kırardım artık yani.
<laughs> Dostlar biz hala Sıla'nın gelmesini bekliyoruz.
Dişlerini bir dökerdim. Aralarında arardım mısırların dişlerini. Oğlum ben sana kuruluyor mu? Kim o?
Kim o? <laughs> Kargocu diyor.
Ne diyor? Parola ne?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Parolayı söyle.
Parolayı söyle. Gelmeden parolayı söylemen lazım.
Ne paralı? Ne oluyor?
Sinema, sinema, sinema parola.
15 Kasım'da Kaçak Gelin sinemalarda.
Kanka sen bu şok mu oldu bu kız? Hadi gel bakalım. Dostum içeri girer misin?
Çekti mi filmi? Fragman değil miydi o? Ben fragman diye biliyorum.
Sünnet Çocuğu Firarda filmi var bugün.
Ben sinema salonu yaptım ya ama.
Dostum hoş geldin. Öncelikle şurada dur bakalım, sana bir mikrofon takalım. Bekle bekle şu bir mikrofon.
İlk önce bir dur. Biz
Dostum
Bir şey diyeceğim.
sana çok güzel bir
bu sefer...
Hayır.
sürpriz yaptık.
Emin misin ya?
Bak benim şu elimden kurtulma artık.
Evet. Ama bak ben kendimi niye dahil ettim aşkım?
Ben size hiç güvenmiyorum.
Evet.
Dostum artık güzel bir şey yaptık. Bu sefer ilk defa güzel bir şey yaptık.
Artık buraya geçtik Sıla, bu evremizdeyiz.
Evet yeter.
Birbirimizi çok kırdığımızı fark edip
Ya
Evet.
artık birbirimizi sevgi ve
Birbirimize artık mutluluk empoze ediyoruz. Empoze.
Hiç inandırıcı gelmedi bu söyledikleriniz.
Hadi gel birazcık adım atalım.
arkadaşlık, mutluluk.
Gel birazcık adım atalım abicim.
Yani ben sana en son iyi bir şey yapmıştım.
Gel gel. Tabii ki ben de zaten süper. Sen bana sinema yapmıştın. Sinema güzel bir şey Mert, değil mi?
Evet, sinema salonu yaptım.
Evet, ben sinemaya giderim, tiyatroya giderim.
Bu çıtır pıtır nedir? Al.
Ya o çıtırtılar bizim halı halı.
Orada ne yaparım biliyor musun? Yerler bir kaygan gibi sanki.
Evet yerler birazcık kaygan.
Çıtır pıtır nedir?
Tamam, odana buz pateni yaptık, tamam.
Sen kendi gözünü kapat şimdi, bırakayım mı? Abicim odana senin buz pisti yaptırdık.
Ben uzaklaşmak <laughs> istiyorum.
Yani.
Ne var yerde?
Lan buz pisti yaptırdık. Penguenler geziyor.
Kaysaydın o zaman.
Penguen boku var.
Biliyoruz sabahtan beri, sabahtan beri.
Penguen buraya sıçtı da penguen.
Sen kendini hazır hissediyor musun?
Hayır ya abi ya.
Ben senin odana sinema yaptım ama film yok, mısır var.
Ya bu ne ya, bu ne ya? Çok aklına geldi mi bu? Ha? Bayağı, bayağı iyi yani.
Dostum bizde intikam soğuk değil, sıcak yenir. Sıcak Mert'im.
Kanka ama mısırlar soğuk.
Nereden geldi bu aklına? Nereden geldi?
Ya bir tane YouTuber kız yapmış kanka, gördüm, ilham kaynağı oldu bana.
Benden mi bahsediyorsun?
Harikasın kardeşim ya.
Hayır lan bana, oğlum bu çekti ya benim
<laughs>
İçeceğim.
odama. Daha yeni.
Ha.
Abicim gel şöyle gel bir tane bak gel. Oh, aç ağzını bakayım. Aç bir tane. Hayır hayır, aç bir tane.
Ya istemiyorum, yemeyeceğim.
Hey, hey, temas yok, temas yok.
Temas yok.
Geldim, bakmaya geldim ben.
<laughs>
Merhabalar, ben Mert Eren Bülbül.
Sen ne işe yarıyorsun burada?
Ben bakmaya geldim, ben bakmaya geldim.
O koordinatör, koordinatör.
Aynen.
Ben olmuş mu diye bakmaya geldim.
Baktı yani ne yapmışız? Ha?
Ben onay veriyorum. Ha?
O ellerin birazcık ani hareket etmezse çok mutlu olurum. Bir de tırnaklarım birazcık sivri duruyor. Gergin.
Şey, şu taraftakini gördün mü? Onu ben kendim yaptım.
Bir şey diyeceğim. Hani hiç mi düşünmüyorsunuz bu kız bir daha odasına? Senin o elini kolunu var ya.
<laughs>
Beni oraya atın.
Ben ne yapıyordum gördün mü? Ben ne
Allah bak
Ben ne yaptım biliyor musun?
yapıyordum gördün mü?
çarpsın. Babam kızacak ama.
Peki o derken ben ne yaptım biliyor musun?
Ben ne yaptım gördün mü sen?
<laughs> Senin var ya.
Peki o derken ben sana ne
Seni
Oo!
yaptım biliyor musun?
oğlum
Buraya.
Hey hey!
var.
O onu yaparken.
Ay çok güzel vurdum ya.
Oğlum sen salak.
Kardeşim hakkını helal et.
Gel buraya, buraya gel.
Hayır hayır.
Yok. Buraya gel.
Hayır kan parası.
Kan parası.
Bilerek yapmadım. Kan parası.
Oğlum hayır buraya gel ya, buraya gel.
Bak şakadan çıkar giderim.
Ben ağlayacağım ya.
Kanka vurdun canım acıdı ya.
Kanka harbi gel öpeyim abla.
Ya odama şu anda bak artık.
Bak sana da geliyor bir tane.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
O ittiren derken ben ne yaptım? Ben hayatta olmaz.
Ben bunu yapmıyorum.
Hayatta olmaz. Hayatta olmaz.
Hayır yapma. Bak kayıtları aç gel şimdi aç.
Kayıtlar orada var kanka.
Şimdi aç.
Var. Saadet'in tek söyleyeyim ben gel.
<laughs> İçeri gir.
Ben giremem ayakkabılarım şey.
Çizmelerim var. Gir içeri. İçeri gir içeri.
Bak gidersem sen.
Dostum, abicim bunu böyle bir Mısır dünyası, çizgi filmlerin içindeymiş. Her genç kızın hayali kanka.
Şu an sinirimi yatıştıramazsınız benim.
Sinir.
Gülüp gülüp boynum.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Abicim.
Ben odama giremiyorum farkında
Şuradan bir tane
Abicim sen
mısınız?
Ahmetciğim aç ağzını abi.
mısır.
Aç ağzını abi.
At, at Mert'im.
Allah tuttu lan abi.
Sen mısır yemek sever misin? Onu söyle bize.
Ben.
Sıla'cığım aç ağzını abicim. Aç abi ağzını.
Oha.
Bak vallahi sinirleniyorum
Ver. Aç ağzını.
Ben ne yapıyorum?
bak.
Ben ne yapıyorum? Ben şu an seninle aynı durumdayım.
Ona vuramıyorum.
Ben bu odaya nasıl gireceğim diyeceğim ama ben bu odaya girmeyeceğim.
Gireceksin, gireceksin.
Dostum.
Yürü
<laughs> Bu oda
Kemanını, kemanını,
yerler kayıyor.
benim değil ki, ben niye giriyorum?
kemanını geldi. Kemanını, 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 kemanını geldi. Kemanını, kemanını, kemanını gayda.
Sıla. Wait.
Çok sinirleniyorum.
Kanka gelsene, beni burada tek dövecek.
I don't know. Oğlum.
Bir hafta önce sana sinema odası yaptım ki gayet sürpriz bir videoydu bu arada. Asla kışkırtma değildi. Onun üstüne benim videomu mısırla kaplayamazsın. Ben sana iyi bir şey yapmışım. Ayrıca bunları çıkarman hiç hoş değil. Bu ne?
Bu emeğe saygısızlık.
Bir Netflix belgeseli kısa kadın ne yani? Bu kısa kadın sen mi
Telefon.
Özenilmiş.
çıkarttın bunu? Sen mi çıkarttın?
Ben hiçbir şey yapmadım abla.
Bu emeğe saygısızlıktır. Oo!
Çok komik olmuş.
Oo, bunu sinemacılar var ya.
Bir daha olmaz şakamız, tamam.
Bu çocuk kaç saat uğraştı bunları. Eliyle çizdi bunu.
Biz bir haftadır Batu ile beraber kapanan sinemalardan ve catering şirketleri...
Korktum. Şaka. Allah.
Biz mısır topluyoruz bir haftadır. İstanbul'un her yerinde.
Ben artık odama bir şey yapılmasına çok sıkıldım.
Lan şu gariban çocuğa bir kamera daha yardım etse de <laughs> çocuk bir şöyle şöyle olaraktan yoruldu.
Yapıyorsan
Mısır yer misin abicim?
o mısırı al.
Dürümem bükmem ağzıma atar yerim.
Terbiyesiz, ben bir şey mi söyleyeceğim? Boğazında kalsın. Ben gidiyorum.
Ben bir dakika işim var, ben mısır yiyeceğim.
Wow wow. Kanka bu çok fazla bir öfke ya.
Kanka gerçekten abartıyor bazen.
Şaka yaptık yani alt tarafı.
Sanki o da
Bu ne ya?
Abartı mı?
sanki hamam böcekleriyle bir arabaya kapatmışız gibi <laughs> davranmıyor.
Abartı mı? Abartı mı sence? Burası abartı mı
Bir dakika bak, basmak
Ama
duruyor ha?
istemiyorum ben
ben Mert'in dediğini
Bir şey
ayaklarım.
birazcık sorguluyorum.
diyeceğim. Bu senin odana yapılsa ne olurdu ki?
İçime giriyor, içime giriyor. Zaten plan benim odamaymış.
Planladı zaten. Bak şu
Dostum bu arada önce ben bu şakayı bir senin evine yapmayı planladım önce. Senin bilgisayar odana.
Gerçekten bilgisayar odama yapsaydım belki bir. Bak saçına geliyor gerizekalı kızın.
mısırı atıp atıp durma.
Bu planlamış zaten.
Ne yapayım kanka? Çok sinirli ya, çok öfkeli.
Bana yapsaydı ben çok sinirlenirdim.
Ben izleyicilerime güzel içerik
Hadi ya.
Vallahi.
sunmaya çalışıyorum.
Ama şimdi keyif alıyorsun.
İnsanlar, arkadaşlar siz zevk alın, eğlenin.
Ben hiç keyif almıyorum.
Sinirlendi. Ben mutluyum. Siz de mutlu olun. Anladın mı kanka? Böyle yani bu iş.
Üzüleyim, sana destek oluyorum.
Hadi üzül bakayım.
Vay dile, vay dile, vay dile, vay vay vay.
Aman çok fenayım.
Bu senin filminin film müziği olabilir bu arada.
Evet. Baykuş tünenmiş binayım.
Ya ben valla 4 gündür aktayım.
Valla kafam yine çok karışık.
Mervende değilim bugün.
Ben gidiyorum. Burayı ne yaparsan sus artık!
Susar mısın? Dislike attım.
Kalp attım belki de dönüp.
Like attım.
Burayı toplamadan evden çıkmayın.
Ben yapmadım.
Biz Mert'imle şimdi burada birazcık mısır yeriz, sonra bunları toplarız. Hadi git.
Kanka şey diyeceğim.
Burayı ama biz temizleyemeyiz. İşimiz var, etkinliğe gideceğiz.
Şunu ben alabilir miyim?
Tabii ki tabii ki hediye.
Şey çocuğumun sünnetinde asacağım.
Onu sen al, tamam mı? Al onu. Al onu sen.
Ben bak Sıla sen bu çok...
Ne? O ne? Bir daha söyle. Bir daha söyle, küfür ediyordu bana.
Ne de alını sen dedi değil mi?
Alonso'nun devamı ne?
Ben hiç öyle şeyler.
Boşluk doldurma.
İstiyorsan bir de utanmadan şey de o direkt var ya de.
He dürdüp de dürdüp de.
Aa.
O bir şu çok kocaman binayı görüyor musun de istiyorsan bir de.
Onu dürdük. Bir de
Ben bir şey söyler miyim?
<laughs>
Rezilsiniz gerçekten. Temizlemeden çıkmayın.
ben ona katılıyorum. Neden bilmiyorum ama evet.
Arkadaşlar daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Aman çok fenayım.
Vay dile vay vay vay.
Baykuş tünenmiş binayım.
Ya ben valla 4 gündür aktayım.
Valla kafam yine çok karışık.
Mervende değilim bugün.
Ben gidiyorum.